Güzel ve prens el ele tutuşup muhteşem bir düğünle şatoya doğru gittiler ve sonsuza kadar çok mutlu yaşadılar. Evet çocuklar, hikayemiz bitti. Hikaye saati sona erdi.
<laughs> Çok güzel bir hikayeydi Ayşe. Öyle değil mi Pepe?
Evet evet, çok güzeldi. Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi etkinlik saati çocuklar. Ümit gelecek ve bize malzemeler getirecek.
Umarım boyama etkinliği yaparız. Ben boyama yapmayı çok seviyorum.
Sürpriz bakalım.
Bebeciğim, bugün boyama etkinliği değil de daha çok kes yapıştır etkinliği yapacağız. Çünkü Babalar Günü çok yaklaştı.
Evet, babalarımız için güzel hediye kartı hazırlayacağız.
Burada <clears throat> renkli, kendinden yapışkanlı bir sürü simli kartonlarım var.
Aa, evet doğru.
Evet evet. Babalar Günü yaklaşıyor.
Babalar Günü.
Şimdi bir düşünelim. Bir babaya verilebilecek hediyelerden bir tanesi ne olabilir acaba?
Kravat olabilir.
Doğru. Ben ne yapacağımı biliyorum. Kravat güzel fikir, cepte. Peki sence Niloya başka ne olabilir?
Saat olabilir.
Kesinlikle. Hadi o zaman yapmaya başlayalım.
Ben babam için mor kravat yapacağım.
Birlikte yapabiliriz Şilacığım.
Peki Niloya saat ne renk olsun?
Bir düşünelim. Benim babam mavi rengi çok sever.
Tamam, mavi kayış üzerine şöyle beyaz kadran ekleriz.
Ben hazırım.
Evet, bu kağıttan düz bir şerit keselim. Kalın olsun.
Şila, bu kravat modeli sence nasıl?
Gayet güzel.
Hadi çizelim.
Bravo.
Biz de keselim.
Evet, saatin kayışı hazır. Şimdi kadranını yapalım. Hop.
<laughs> Şila, bence güzel oldu. Hı? Ne dersin? <laughs> Şimdi bunun üzerine renkli şeyler yapıştırabiliriz.
Kadran yapmak için bence şu bardağın yuvarlağı gayet uygun. O yüzden arkasına çizip keselim.
Birkaç tane farklı renklerde kravatlar yapalım. Bu kalıbı çıkarıyorum.
Şimdi kesebilirim. Söyleyin bakalım çocuklar. Bir saat kadranında kaç tane rakam olur?
12.
Bravo.
İki renk kravat hazır. Şila, hadi sen bunu istediğin gibi süsle, şekillendir. Bebe, sen de bunu süsleyebilirsin.
Ben bu kravatın üzerine noktacıklar koyacağım. Tıpkı benim elbisemdekiler gibi. <laughs> Ben de şeritler yapacağım. Çizgili çizgili bir kravat olacak. <laughs> Bence çok güzel oldu. Ben de saatimi yaptım.
Güzel oldu. Hadi onu takalım koluna. Deneyelim. Dön bakalım. Hop.
<laughs> Ben çizgili kravat yaptım.
Gerçekten çok güzel oldu kızlar. Pepe nerede? Pepe?
<laughs> Neredesin sen? Ben de hediye kartı yaptım. Bakın. Oo.
Pepeciğim, babanız için zaten Bebe bir kravat yaptı.
Sen o kartı kimin için yaptın? Dedem için tabii ki de. Çünkü sonuçta o benim babamın babası. Onun da babalar günü.
Doğru ya.
Çok haklısın.
Seni tebrik ederim Pepeciğim.
Çok güzel düşünmüşsün.
Herkes hediyelerini yaptığına göre o halde bütün babaların babalar günü kutlu olsun.
Hoşçakalın.
Hadi bakalım, hoppa, tamamdır, tarladaki işleri bitirdim.
Dedeciğim,
Ah Pepe.
bu senin için. Babalar günün kutlu olsun.
Ah benim canım torunum. Sen dedeni unutmadın da babalar gününü mü kutluyorsun? Çok teşekkür ederim benim canım torunum. Çok güzel olmuş ya.